İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Enflasyon ne kadar gerçek? Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Eylül 2022 enflasyonunu açıkladı. Buna göre aylık fiyat artışı %3,08 ve yıllık fiyat artışı da %83,45 oldu. TÜİK'in açıkladığı enflasyon resmi veri olduğundan hem kamuda hem de özel sektörde temel belirleyici oran kabul görmektedir. Enflasyonun belirleyici olduğu en önemli unsursa ücretlerin bu enflasyon çerçevesinde oluşmasıdır. O nedenle enflasyonun gerçekliği daha yakından takip edilmek zorundadır. TÜİK genel enflasyonu yıllık bazda %83,45 olarak açıklarken gıda enflasyonunu ise %92,37 olarak açıklamıştır. Aşağıda gıda sektöründe tüketici ve üretici fiyat artışları grafiğini göreceksiniz. Bu grafikte ilginç bir şey var. Yeni ekonomi modelinin başlamasıyla ilginç şekilde üreticilerde yaşanan gıda fiyat artışı tüketicilere yansıtılmamış görülüyor. ÜFE gıda ile TÜFE gıda arasında her ay artan şekilde fark oluşuyor. Eylül ayı itibarıyla bu fark %26,1'e ulaşmış durumda. Veya şöyle izah edelim. Eğer gıda sektöründe eskiden olduğu gibi aynı seyirde fiyatlar artsaydı, TÜFE gıda enflasyonu %92,37 yerine %142,60 olacaktı. Gerçek enflasyon ve gıda fiyatları karşılaştırmasını bir de Türk İş'in açıkladığı açlık ve yoksulluk sınırı verisinden gözlemliyoruz. Buna göre mutfak enflasyonu son bir yılda %130,01 artış göstermiştir. Aslında Türk İş verisi ve TÜİK ÜFE verisi birbiriyle oldukça uyumlu gerçekleşirken ne hikmetse TÜİK TÜFE'ye bu yansımamış. İşin bir de İstanbul enflasyonu var. İstanbul Ticaret Odası geçinme endeksine göre İstanbul'da son bir yılda genel fiyat artışı %107,42 olurken gıda fiyat artışı da %113,23 olarak gerçekleşti. TÜİK'in açıkladığı gıda fiyat endeksi nedense diğer ölçümlere göre en düşük kalmaktadır. Oysa bu yıla kadar genellikle TÜİK gıda fiyatları üzerinde çok fazla tartışma yaşanmazdı. Ama sanırız artık bu durumu da kaybetmiş olduk. Zaten bugüne kadar çok fazla fark edilmeyen İTO ve TÜİK ölçümlerinde de farkın 107,42'ye 83,45 olması bir şeyler ifade ediyor olmalı. Bir ülke fiyat değişimleri bu kadar keskin fark göstermemeli veya gösteremez. Yoksulluk, işsizlik ve vaatler. Enflasyon düşecek, ücretler artacakmış. Evet, ücretler artacak. Çünkü Türkiye'de çalışmak demek sadece açlığı gidermek demek oldu. Sıkça tekrarlıyorum. Köleler bile beslenme ve barınmaya çalışıyordu ama şimdi ülkemizde çalışanlar sadece açlığa çalışıyor. Kölelerin bile barınma hakkı var ama bizim çalışanlarda o da yok. Çünkü ortalama ücretle açlık sınırı eşitlendi.
Yoksulluk ve işsizlik konusunda da bir perde daha açılıyor. Temmuz ayında bayram tatili diye sanayi üretimi düştü ama tam 694 bin kişi de işten çıkartıldı. Yani sanayi üretimindeki düşüş öyle bayram tatilinden gelmedi. Dış talep, FED ve ECB'nin faiz arttırımlarıyla yavaştan azalıyor. Bizim ekonomiyi ayakta tutan ana damar zaten dış talepten geliyordu. Şimdi bakalım ne yapacağız? İstanbul Sanayi Odası ISO İmalat Sanayi PMI endeksini açıkladı. Durum hiç iç açıcı değil. Rakamlar diyor ki kırılgan talep koşulları ve enflasyonist baskılar Eylül ayında hem üretim hem de yeni siparişlerde yavaşlamaya yol açan temel faktörler oldu. Yani işler iyi değil. 10 sektörün tamamı yeni siparişlerde yavaşlama kaydetmiş. Düşüşün en sert yaşandığı sektörse tekstil olmuş. Yeni siparişlerdeki zayıflık çoğu sektörde üretimin azalmasına yol açmış. Yeni ekonomi modeliyle uçacağız, şahlanacağız söylemlerine bakalım ne açıklama getirecekler. Ülke ekonomisini yoksulluk ve işsizlik girdabına sokup günahı hangi dış güçler bahanesiyle yok etmeye çalışacaklar? Bekleyip görelim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.